Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tek tek şekil vermekle uğraşmadan çok pratik bir yöntemle pamuk gibi yumuşacık, inanılmaz lezzetli bir tepsi poğaçası tarifi hazırladım. Şimdi sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına başlıyorum. Herkese iyi seyirler. Poğaçanın hamuru için ilk olarak 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 1 paket kuru maya ve 1 tatlı kaşığı şekeri karıştırma kasesinin içerisine alıyorum. Poğaçamızın güzel olması açısından tarifin içerisinde kullanmış olduğumuz malzemelerin oda sıcaklığında olması önemli. Bu arada ben tarifimde kuru maya kullanmayı tercih ettim. Fakat dilerseniz sizler yarım paket yaş maya kullanarak da bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Maya ve şekerin erimesi için spatulamla güzelce karıştırıyorum. Ve içerisine 1 çay bardağı sıvı yağ ile 1 adet yumurtanın akını ekliyorum. Yumurtanın sarısını daha sonra üzerine sürmek için kenara ayırdım. Eklemiş olduğum tüm malzemeleri spatulamla güzelce karıştırdıktan sonra içerisine 150 gram beyaz peynir ve bir tutam ince kıyılmış maydanoz ilave edeceğim. Ben tarifimde beyaz peynir kullandım. Sizler dilerseniz varsa lor peyniri de kullanabilirsiniz. Maydanozu da ekledikten sonra tekrar güzelce karıştırıyorum. Şimdi önceden elemiş olduğum unun bir kısmını ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı da tuzunu ekledikten sonra hamurum yoğunlaşana kadar karıştırmaya devam ediyorum. Unu azar azar ekleyerek olabildiğince ele yapışmayan yumuşak bir hamur hazırlayacağım. Hamurun kıvamına baktıktan sonra şimdi geriye kalan unu da içerisine ekleyip tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Ve artık spatulayı içerisinden çıkartıp elimle yoğurmaya başlıyorum. Hamuru kabaca bir toparladıktan sonra elime yapışmaması için bardağın altında kalan sıvı yağı üzerine döküyorum ve yumruklaya yumruklaya hamuru toparlayıp güzelce yoğurmaya devam ediyorum. Ekranda da görmüş olduğunuz gibi hafif ele yapışan yumuşak kıvamlı bir hamur hazırladım. Hazırlamış olduğum hamurun üzerini önce streçle daha sonra da bir bezle örterek ılık bir ortamda iki katına çıkana kadar mayalandırıyorum. Hamuru oda sıcaklığında 1 saat kadar mayalandırdım. Şimdi üzerini açıyorum. Gördüğünüz gibi puf puf çok güzel bir hamur oldu. Maya kokusunun çıkması açısından bu şekilde toparlayıp havasını alıyorum.
Şimdi hamuru yağlı kağıt sermiş olduğum tepsinin ortasına yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi elimle ortadan kenarlara doğru ittirerek hamuru tepsinin içerisinde açıyorum. Yumuşak kıvamlı bir hamur olduğu için kolaylıkla açılıyor. Dilerseniz birazcık elinizi de yağlayabilirsiniz. Hamuru tepsinin her tarafına eşit kalınlıkta olacak şekilde yaydım. Şimdi üzerini bir bezle örterek yarım saat mayalandırıyorum. Mayalanan hamurun üzerine açtıktan sonra parmak uçlarımla hafifçe hamurun üzerine bastırarak bu şekilde hamuru dilimlere ayırıyorum. Tek tek uğraşmadan çok pratik ve yapması çok keyifli bir tarif. Tarifimi bana güvenerek mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denedikten sonra çok beğeneceksiniz. Denedikten sonra da hemen videonun altına yorum yazarsanız tarifi yeni deneyecek olanlara bir fikir olacaktır. Şimdi poğaçanın üzerine kenara ayırmış olduğum yumurta sarısının içerisine 1 yemek kaşığı yoğurt ve 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekledikten sonra tüm poğaçanın üzerine gelecek şekilde iyice döktüm ve şimdi üzerine yumurta fırçasıyla sürüyorum. Yumurta sarısı, yoğurt ve sıvı yağ karışımını sürdükten sonra şimdi üzerine biraz da beyaz peynir serpiştiriyorum. Varsa lor peyniri de kullanabilirsiniz. Şimdi üzerine ince kıyılmış maydanoz serpiştiriyorum. Kullanmış olduğumuz bu malzemeler poğaçamızın lezzetine lezzet katıyor. Maydanozu serptikten sonra şimdi biraz da çörek otu serpiştiriyorum. Dilerseniz susam da serpiştirebilirsiniz. Poğaçamız artık fırına gitmek için hazır. Önceden ısıtmış olduğum 180 derece alt üst ayar fırında üzeri kızarana kadar güzelce pişiriyorum. Poğaçamız pişti ve fırından çıkarttım. İlk sıcaklığı çıktıktan hemen sonra şimdi sizlerle doku testine geçiyorum. Bu poğaçanın hamurunu akşamdan hazırlayıp bir gece dolapta beklettikten sonra sabahleyin aynı işlemleri uygulayarak kahvaltınız için de tüketebilirsiniz. Hem lezzetli hem de çok pratik bir poğaça tarifi. Sizlerin de gördüğü gibi puf puf, sünger gibi yumuşacık bir poğaça. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tarifler anında ekranınıza bildirim olarak düşecektir. Diğer lezzetlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.